Shoo fly pie and apple pen down the way your eyes light up and your tongue say howdy. Shoo fly pie and apple pen daddy. I never get enough of that wonderful stuff. Shoo fly pie and apple pen.
Ben çok uzun zaman kontrbasçılık yaptım aslında. Çeşitli gruplarda. Bu yirmiler cazdan doksanlar eller havaya kadar geniş bir skalada devam ediyordu. Yani Pınar da swing dansçısı. Konserlerde falan da çok denk geliyorduk zaten. İşte o dans ediyordu, ben çalıyordum falan. Pınar da böyle şarkı söylemeyi biraz seviyordu. Bahsediyordu vesaire. Pandemi de başlayınca, işlerde durulunca falan bir grup başlatma hayalim vardı. Pınar da tam o sıralarda dedi ki yani ben vokal dersi, vokal yapmaya başlamak istiyorum. Vokal dersi veriyor musun?
Yani Kaan da dediği gibi ben zaten uzun zamandır swing dansıyla e, haşır neşirdim. O kültüre aşinaydım ve çok seviyordum. Kaan da konserlerden kaynaklı hep görüyordum. Hep böyle bir dostluğumuz vardı. Ee, sonra bir dönem o pandemide gerçekten hani yapılamayanları yapma, ya bunu neden denemedim bunca zaman, şey, o duygu aslında bizi bir araya getirdi bir şekilde. Kaan şimdi <laughs> anlatmıyor ama o da dans dersi almak istedi benden bir süre sonra. Ben de ondan vokal dersi almak istedim. Ve böyle birbirimize bir şekilde e, bu konuyla ilgili bildiklerimizi aktarmaya başladık. Yani ilk başta aslında benim böyle bir grup kurma fikrim yoktu. Öyle bir şey aklımda da yoktu ama böyle bir şarkıyı birlikte söyleyelim, çalalım ve ben de dans edeyim falan gibi daha böyle ufak çaplı bir şey vardı aklımda. Fakat öyle olmadı. Sonra olaylar gelişti.
Ya çünkü şöyle bir şey var. Pınar şimdi Türkiye'de özellikle türünün tek örneklerinden biri. Dans olarak da, ses rengi olarak da, kıyafet zevki olarak da yani çok ya bir paket ya bu aslında hani show bizde. Ve hani ben de aynı kafada olup böyle bir müziğe entertainer kafasıyla yaklaştığım için Pınar'dan işte dans dersi de almak istedim. Çünkü o tarafını da yakalamak. Çünkü swing çalıyoruz. Bir şeyler çalıyoruz. Hani dansçıları dans ettirmeye yönelik çalıyoruz falan. Oradan hani dansı ucundan tutmak istedim. Pınar zaten baktım harika vokal yapıyor. Yeni başlayan birine göre. İkimiz de aynı telden çalıyorduk aslında yani. Sadece birbirimizi beslememiz gerekiyordu.
Evet, güçlerimizi birleştirdik gibi bir şey oldu aslında.
Yani evet.
You got me doing what you want me, baby, what do you want me to do?
Çok böyle tasarlayıp planlayıp gitmedi yani. İşte hayattaki bir sürü tasarlarsın bir şeyleri ve yani olmaz bir türlü yani.
Evet.
Ama bazı şeyler çabasız ve kendiliğinden akar yani ve olur. Biraz öyle gelişti.
Evet yani çünkü bir tane daha bir şey ekleyeceğim. Şimdi hani bu Rus-Ukrayna savaşı falan oldu ya. Tam bu Hot Shots'ın kurulmasından hemen önce oldu bu.
Evet.
Ve buraya böyle Saint Petersburglu müzisyenler gelmeye başladı. Hatta benim başka bir çaldığım konserde de bir tane çocuk tromboncumuzdan rica edip ya bir trombon çaldı. Hani ona hemen gel dedim. Çünkü Pınar'la ikimiz zaten vardık. Ben bir yandan bir şeyler kovalıyorum. Hani kendimiz bir grup oluşturalım diye. Şimdi onlara sorunca onlar da doğal olarak burada bir iş tutmaya çalışıyor ve harika müzisyenler. Do- dolayısıyla hemen dahil oldular gruba. Ve grup birden inanılmaz bir swing makinesine dönüştü yani hani.
Hızlı ivmelendi yani.
Ve böyle iki üç konser verince insanlar da şunu fark etti. Ya bu grup çok güzel. Bu gruba daha çok yer verelim. Bu İ B B'ye gitti, her yere gitti. Ve yani şimdi de aslında artarak, katlanarak devam ediyor.
Ee, uzun zamandır yaptığım, hani profesyonel olarak e, yıllardır yaptığım bir şey oyunculuk. Ee, aynı zamanda senaryo yazarlığı da yapıyorum, senaristlik de yapıyorum ama hani bu müzik kısmı benim için daha yeni bir alan. Bu tarz çalan gruplar var. Benim de takip ettiğim, çok sevdiğim hani müzisyen dostlarım da var. Ama belki bizim hani özelliğimiz şey olabilir. Ee, Kaan da dediği gibi o teatral e, dünyayı biraz bilmekle ilgili düet yapıyoruz biz çok. Ve zaten hani o döneme ait e, şarkı sözleri çok böyle atışmalı, işte e, yani bir çeşit aşık atışması gibi ama New Orleans tarzı falan gibi. E, onu kullanıyoruz sahnede. E, bu bize de iyi geliyor. Yani bazen iyi günümüzde olmuyoruz mesela <laughs> diyelim ve o hani daha da anlamlı oluyor. Ya da işte çok güzel bir günümüzde oluyoruz ve daha çok eğleniyoruz falan. E, böyle şeyleri sahnede bence e, izlemek de seyirci için daha keyifli. Yani gerçekten orada o an olan bir şey var ve e, her sahne gösteriminde de o farklı bir yere dönüşüyor ve bu özel kılıyor biraz sanırım.
Hey Billy, I got something for you.
What is that?
I got you a Christmas present.
Christmas present?
Yeah.
I didn't say Christmas. Well, I didn't say nothing about
Oh, really? Got a Christmas tree.
Cazın zaten doğuşu, cazın tarihi aslında bir takım böyle karar verici mercilerin çok uzun süre görmezden geldiği, çok uzun süre konservatuvarlarda okutulmaya değer bulunmayan, işte yani işte siyahların, işte sokakta takılanların, tırnak içinde söylüyorum, müziği olarak görülen bir tarz aslında. Yani sokaktan geliyor. Ama zaman içinde öyle bir yere evrilmiş ki e, biraz da beyazlaştırılarak salonlarda, çok seçkin yerlerde, çok özel e, insanların dinlediği bir şeye doğru, yani öyle bir algıya doğru evrilmiş. Ama aslında öyle değil. Yani e, biz bunu çok görüyoruz.
Evet yani.
Mesela işte bir jazz bandiz falan dediğimizde böyle ya biz o havaları çok sevmiyoruz diyorlar belki ama mesela bizim bir konserimizde gelip dinlediklerinde gerçekten eğleniyorlar. Çünkü aslında günün sonunda herkes biraz eğlenmek, biraz sallanmak, özgür hissetmek, mutlu olmak istiyor yani. Ee, biraz o e, eğlence kısmını hatırlatan bir tarzımız var bence insanlara. Yani galiba o hem bize hem onlara iyi geliyor. Karşılıklı bir şey bu.
Ee, ekibimizdeki insanlar da çok komik insanlar. Böyle denk geldi yani. Burak Küçük var saksafonda.
Saksafoncu.
Ee, Özgün Bora var. Bazen gitar çalıyor, bazen kontrbas çalıyor. Slava Lobanov var. Saint Petersburg'dan tromboncumuz gene. Sergey var. Sergey, Sergey Malvitz.
Davulcumuz.
O da yeni eklendi böyle iki aydır falan bizimle ama süper bir çocuk yani.
Shoe fly by, an apple pane jabby when your eyes light up and your tummy say happy. Shoe fly by, an apple pane jabby, I never get enough of that wonderful stuff. Shoe fly by.
Türkiye'de caz şeyden ibaret zannediliyor işte elliler modern caz, swing falan. Yani çünkü çok çalan var bunu. Dünya genelinde de bunu daha çok çalıyorlar ama yani Pınar'ın da dediği gibi yirmilerde işte bin dokuz yüz on sekizlerde ya o kadar yani aslında traditional jazz dediğimiz, trad jazz dediğimiz olay doğuyor ve o kadar rezalet bir durumda ki yani hani çamaşır yıkama tahtalarıyla işte ordudan kalmış trompetlerle falan icra ediliyor yani ve hani hep böyle bir happy durum var. Çünkü adamlar zaten sürünüyor. Ya blues da aslında öyle geliyor. Ve aslında hiç böyle kaymak tabakaya hitap eden bir müzik değil yani. Hani bu beyazlaştıkça aslında işte çok elitist, şöyleyiz, çok smooth'uz falan. Halbuki ama bunu hani siyahiler bayağı patır kütür çaldı. Böyle hatta sert diyebileceğim bile bir müzik aslında yani. Hani böyle gitarın da canına okunarak çalındığı, piyanonun da canına okunarak çalındığı bir müzik. Biz de aslında onu tutmaya çalışıyoruz. Cazın en basit ve en pure hali aslında. İlk doğan, doğmuş halini tutmaya çalışıyoruz.
She thinks all my jokes are corny. Comic movies make her horny. She likes ketchup on her scrambled eggs. Swears like a sailor when she shaves her legs. She keeps on ticking, keeps on
İlk dönem o Afro-Amerikan e, kökenli olan aslında dansın da, e, swing dansının da yani o kültürünü bir şekilde e, yaşatmaya, o tarza e, uygun çalmaya, o tarza uygun söylemeye çalışıyoruz. E, onun dışında cazla ilgili hani tabii alanlar çok daralıyor. Yani genel olarak aslında sanatla ilgili, müzikle ilgili e, alanlar giderek daralıyor e, Türkiye'de. Giderek insanlar sıkışıyor, ufak bir kitleye e, indirgeniyor. Çoğu insan gitti. İşte biz böyle e, kalanlar olarak yani aslında o alanın her gün biraz daha sıkıştığını tanık oluyoruz maalesef.
Türkiye insanı eğlenmeyi seviyor, konsere gitmeyi seviyor, ee, gelip katılmayı seviyor. Yani sosyal bir milletiz bence ama <laughs> yani ne zaman bir kötü bir haber olsa, işte bomba patlasa, bir şey olsa ben şöyle bekliyorum. Hani abi iş iptal diye hemen böyle haberlerde gördüğüm anda acaba neler patlayacak bu sefer falan. Çünkü hani ne olursa olsun bir ilk başta bir müzik gidiyor hemen. Hemen gidiyor. Yani ne bileyim bilmiyorum yani. Bir milletvekili grip olsa bizim etkinlik iptal olacakmış gibi falan geliyor. Ama bunu ben çok takmamaya çalışıyorum. Yani şey olarak görüyorum yani iptal olduğunda da o iyi evde pratik yaparız falan. Konser çok olunca da prova yapılmıyor çünkü yani.
İyi tarafından bakarak.
<laughs> E tabii canım pandemiyi de öyle atlattık çünkü yani. Hani pandemide de çıktık sokağa yani. Benim sırtımda amfi, gitar. Camlara çaldık. Şöyle herkesten para topladım ben. Ve öyle geçirdik yani. Hani müzisyen biraz da böyle hamam böceği gibi yani. Hani bir şekilde yolunu bulması gerekiyor yani. Hani yani yaratıcı olmak zorundasın. Başka bir şansın yok. E biz de İstanbul'dayız. İstanbul'daki gece hayatı çok güzel. İnsanlar eğlenmeyi seviyor ama çok daha iyi olabilecekken böyle bir yarıda falan kalıyoruz sürekli. Bir olay yaşanıyor, biz iptal oluyoruz. Sonra işte şehir kendine gelmeye başlıyor. Ve hani o sırada bir window'umuz var. O sırada hani ne yapıyorsak yapmamız lazım. Pat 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 böyle hani şey gibi manik episod yaşıyormuş gibi. Sıradaki kötü habere kadar yapabileceğimizin en iyisini yapmaya çalışıyoruz yani aslında.
Bir sonraki evet kötü habere kadar.
E tabii yani şimdi de mesela kesin gelir birkaç aya.
Yani bir şekilde zaten freelance artist olmak yani her yerde çok zor. Yani dünyanın her yerinde zor. Ee, ama hani bu kadar temel kaygılar varken işte gerçekten akşam ne yiyeceğini, işte eskaza bir yere gittiğinde işte ikinci içkinin içip içmeyeceğini, içsen neden feragat edeceğini düşünürken zaten e, bir caz konserine gideyim, hadi biraz daha eğleneyim demek yani bazen olmuyor yani. Biz de mesela müzisyen olarak tam müziğin içindeyiz, müzisyen dostlarımız var ama gerçekten bu kaygılar biraz yaşam enerjisinden götürüyor. Yani ama tabii bu bir tuzak çünkü buraya düşersek de çok yani dip ve derin bir kuyu orası. Oraya düşmeden bir şekilde kendimizi motive ederek, E, üreterek yani aslında devam etmeye çalışıyoruz.
Tabii canım.
Yani galiba en motive eden şey de bir şey üretiyor olmak, bir şey ortaya koyuyor olmak yani sanatçı olarak bizi ayakta tutan o.
Kesinlikle yani hani feyz aldığımız sanatçılar da gene bu eski dönemlerden olduğu için onlara bakıp böyle kendimi motive edebiliyorum yani. Biraz durumu kabullenmişlik var.
Evet, tarihe bakınca öyle.
Yani benim en çok çaldırmayı sevdiğim insanlardan biri Amos Milburn. Adam grup kuruyor. Dünya Savaşı çıkıyor ya. Adam askere alıyorlar. Adam ölmeden geri gelip bir daha kuruyor. <laughs> Yani tamam biz de devam edelim o zaman diyorum.
Yani evet. Hala umut var. <laughs>
Eskiden kontrbasla biniyordum ben taksiye, alıyorlardı. Ön koltuktan arkaya kadar yatırıyordum, gidiyordum. Şimdi e, tek başıma da almıyorlar. Yani <laughs>
Almıyorlar. Yani genel olarak almıyorlar asla.
almıyorlar yani bir konsere gideceğiz. Dört taksi, beş taksi. Biri, biri duruyor orada, ne yapıyorsun? Çalışmıyorum diyor. Ha.
Yani böyle şey yaratıcı drama gibi böyle senaryolar kurup hani ah bu da olma tamam bu da, o zaman şimdi şöyle diyelim onu deneyelim falan gibi.
Evet ya. Falan yani şu kadar para istiyorum falan.
<laughs> Ve almıyorlar.
Arttırmayla taksi istiyorum. Artık metro yani sürekli metrodayım.
We're going up, we're going down, we're going up, down, down, up, anyway, won't let it roll.
Up, down, up, down, down, up, and away, one let it roll.
Müzik dışında yani Hotshots dışında benim oyunculuk kariyerim devam ediyor. Ee, Zorlu'da Evlilikten Sahneler oyununda oynuyorum. Ee, bir de bir, e, bir ulusal kanalı bir dizi e, yazıyoruz bir ekip olarak. Orada çalışıyorum. Ee, bunun dışında Kaan'ın solo kariyeri var. Kendi yaptığı besteler var. Ee, yeni bir şeyler hatta çıkacak. Belki biraz ondan bahsetmek ister.
Evet, böyle yeni demoları bitirdik. İkinci albüm çıkacak. Ee, Kaan Arslan Ko adında yapıyorum bunu. Gene böyle sevdiğimiz müzisyenlerin dahil olduğu Kaan Arslan Co and Friends konseptinde şarkılar yazıyorum. İşte demolar yeni bitti. Bir yandan trompet öğreniyorum. Böyle umarım bir gün güzel güzel çalabilirim. Onun dışında da çok bir şey yapmıyorum yani. Müzik böyle çünkü günde on altı saat falan yaptığım şey. Yani böyle nadiren işte bir illüstrasyonlar falan bir şeyler çiziyorsun. Hani onlar da böyle artık şeyden, müzikten çok şişince hani fenalık geçireceğim artık falan dediğim zaman işte o zamanlar yaptığım şeyler işte şarkı yazdığım için arada böyle hikaye yazıyorum, şiir yazıyorum.
<laughs>
İşte böyle bir tane daktilo var. Öyle ya, böyle şeyi seviyorum. Şizofren bir dünya kurup orada sürekli orada kalmayı çok seviyorum yani. Hani Yani ne kadar aslında çok e, sosyal entertainer insanlar gibi görünsek de aslında içe dönüp şarj olmak da çok önemli. Yoksa böyle sürekli konser konser olduğu zaman çok güzel böyle panik ataklar geçirebiliyorsun. Yani. Orası da bir şarj ünitesi gibi oluyor benim için.
More balls than a big brass monkey. He's a lack of weirdo and love bug junkie. Sly as a fox and crazy as a loon. Payday comes, he's howling at the moon. He's my baby, I don't mean maybe.
Her cumartesi Le Questo Bistro'da devam ediyoruz.
Beyoğlu'nda çalıyoruz.
Her, her cumartesi bu var.
Orası düzenli.
Ee, çok güzel bir restoran. Hem yemek yemelik hem müzik dinlemelik. Güzel bir yer. Ee, onun dışında da böyle hala İ B B Kültür'le çalışıyoruz. Pop-up konserlerimiz oluyor.
Dansçıları çalıyoruz. Ee, ayda bir, ayda iki.
Dansçılara çok çalıyoruz. Gene o partiler de dışarıya açık oluyor. İsteyen herkes gelebiliyor.
Evet, ilgi duyan dans herkese açık oluyor. Dansı bilip bilmemekten bağımsız olarak
Onun dışında da böyle Avrupa'ya açılma hayalimiz var tabii ki. Önümüzdeki yıl bunu değerlendirmeyi çok istiyoruz. Çünkü biraz böyle hani onu çağırmaya başladı. Grup o kıvama gelmeye başladı. Ve yani gayet orada da hem hayatımızı kazanabileceğimiz hem de daha çok insana ulaşabileceğimizi düşünüyoruz. Aklımızda şu an herhangi bir şehir yok.
üretmeye devam edeceğiz.